I don't know what you want. Let's have a
Herkese merhabalar. M T Kripto YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır yayınlarımda e, bahsettiğim CEEK projesi, CEEK Coin'i e, sizlere biraz olsun anlatmaya çalışacağım el-, elimden geldiğince. E, şu anda ilk olarak resmi internet sitesinden başladık. E, resmi internet sitesini inceleyelim. Daha sonra grafiğine bakarız. Grafikten sonra e, biraz daha detaylı şekilde anlatımdan sonra yayınımızı, e, videomuzu bitiririz. Şimdi resmi internet sitesinde arkadaşlar Discover Channel Stars Live butonları mevcut. E, aşağıda e, birçok videonun bulunduğunu e, hep birlikte görüyoruz. Yani sadece müzik alanında değil, eğitim alanında da, spor alanında da birçok e, videolar var. Bu videolar sanal gerçeklik platformu üzerinde çekilmiş e, videolardır. E, ayrıca Apple gibi, Universal Studio gibi e, şirketlerle, büyük şirketlerle anlaşması var. Bu çok güzel. Yani yatırım yapacağımız projenin e, güzel yerlerde anlaşması olması bizim için çok güzel. Discover e, ana sayfasında arkadaşlar yani birçok ünlü isimler var. Bu ünlü isimlerin içinde Demi Lovato ve Lady Gaga e, çok duyulmuş isimler ikisi de. E, şöyle live butonunda da e, canlı yayınların tekrarını izleyebiliyoruz. Mo- ayrıca mobil uygulaması da mevcut. Mobil uygulamasından da e, V R teknolojisini kullanarak eğer bir V R gözlüğünüz, cihazınız varsa ya da olmasa da telefondan, mobil, e, Google Play'den ya da Apple Store'dan indirerek uygulamasını da test edebilirsiniz. Gerçekten güzel e, bir sanal gerçeklik dünyasında e, kendinizi buluyorsunuz adeta. E, gayet e, olumlu şekilde şu anda e, hiçbir amatörlük barındırmayan gayet profesyonel şekilde resmi altyapısı, e, internet sitesi çok güzel bir şekilde e, duruyor şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Artı olarak arkadaşlar e, CEEK Coin'i almak için M E X C Global'den e, alım yapabilirsiniz demiştik. M E X C Global'den e, haricinde tabii ki bazı cüzdan adreslerinden de satın alabiliyorsunuz. Ama e, ben borsadan almanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. Sizlere de borsadan aldırmayı, e, borsadan almayı tavsiye ettim. Şöyle hatta CoinMarketCap'ten de e, bir kendisini inceleyelim. Şimdi şuraya CEEK projesini yazalım.
Anlık olarak yetmiş bir buçuk yetmiş iki sent aralığında formasyon olarak güzel ilerliyor. Ayrıca e, Facebook şirketinin de ismi Meta oldu. Artık yani bir Metaverse projesinin artık büyük şirketler tarafından, Microsoft, Facebook, Apple tarafından desteklendiğini ve bu projeleri yapan e, şirketlerin, anlaşmaların daha da fazla destekleneceğini düşünüyorum. E, Sana, Sand ve Mana'da arkadaşlar çok büyük bir e, şey yakalamıştık. Kar oranı sağlamıştık. Çok güzel kazançlar elde etmiştik. E, şu anda arz olarak total arzı, yani maksimum arzı bir milyar adet. bir milyar adet. E, şöyle Sand'a falan baktığımızda Sand'dan e, daha da az seviyede. Yani arz olarak az olması bizim için çok iyi. Yaklaşık üç kat daha az. üç milyar adet e, şeyde var. Sandbox'ta var. Mana'da da arkadaşlar. Mana'ya da bakalım. Şöyle Decentraland Mana'ya da bakalım. Mana'da da iki milyar adet e, bir arz mevcut. Arz olarak gerçekten az sayıda şu anda CEEK, CEEK Coin az sayıda. Dediğim gibi Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Kullanmak istiyorsanız nereye yatırım yaptık, bu nasıl bir uygulama, nasıl bir site, e, kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel. Bu arada e, Twitter adresinde de Twitter adresinde de bir borsayla, bir cüzdan borsasıyla anlaşma yaptıklarını e, söylemişlerdi. Bugün hatta e, Telegram grubumuzda bunu sizlerle paylaşmıştım. Bunlar e, başlangıçlar arkadaşlar. Bunlar daha yolun başı. Daha bunun e, Coinbase, Binance, Gate nokta i o gibi borsalarda yayınlanmasında çok çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Yani bence e, bir iki buçuk üç dolar kesinlikle e, kazanç sağlayacağını düşünüyorum. Artık I M E cüzdanında da bir anlaşma sağlanmış CEEK projesiyle. Bu güzel haber ama daha da iyi haberler gelmesini istiyoruz. Daha iyi haberler bizi fiyat olarak daha iyi yerlere taşıyacağını düşünüyorum. Şöyle bir düşen trendi vardı. Düşen trendi dün bir nevi kırdı. Bir retest hareketi yaptı gibi diyebiliriz. Artık şöyle bir doksan sent, bir, hatta bir dolar üzerindeki kapanışlarda, kalıcılıklarda artık yolumuzun başladığını söyleyebilirim. Bu trene e, biraz geç kalsak bile, e, geç kalsak bile yine de güzel yerden değerlendirdiğimizi düşünüyorum. E, gayet de iyi duruyor. Hala anlık olarak fiyatı gayet iyi. Alım fırsatı düştükçe de bir miktar daha alım yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. E, M E X C Global borsasına açıklama linki bıraktım. E, Telegram'da ya da TikTok'tan zaten izleyenler biliyor. Telegram grubumuzda link mevcut. Tekrar bu videonun altına da bir link bırakırım. Oradan e, numaranızda ya da e-postanızda kayıt olabilirsiniz. E-posta ile Apple marka telefon kullanan kardeşlerimizin e, bir sorun, e-postada e, mail gelme, yani doğrulama kodu gelme sorunu yaşadığını duydum. E, o arkadaşlar telefon numarası ile de üye olabilirler. Artı olarak E, üye olduktan sonra kimlik doğrulamalarını e, lütfen yapsınlar çünkü bu çok önemli. E, bizim e, güvenlik amaçlı çok önemli. Onlara da özen gösterin. E, o da e, nerede oluyordu? Profil butonu var. Profil butonu, butonuna tıkladıktan sonra e, aşağıda kimlik doğrulama var. Birincil K Y C diye e, bir yazı olması lazım. Ama tıkladığınızda kimlik bilgilerinizi sizden istiyorlar. Onları onayladıktan sonra e, artık profiliniz, hesabınız tamamen güvenli bir şekilde, onaylanmış bir şekilde e, duracak. Buraya para yollamak isteyen arkadaşlar için bir önceki videoda zaten açıklamıştım. Burada e, para yollamanız için arkadaşlar borsaya girdikten sonra borsaya girdikten sonra spot'a giriyorsunuz. E, varlıklarıma giriyorsunuz. Spot'tan U S D T'yi seçiyorsunuz. U S D T'ye yatırma adresine, yatırma e, butonuna tıkladıktan sonra yatırma butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar T R C yirmi ağını seçiyorsunuz. Size bir para yatırma adresi veriyorlar T R C yirmi ağından. Siz hangi borsayı kullanıyorsunuz? O borsadan da para çekme butonuna tıklayarak T R C yirmi ağını seçtikten sonra size verilen adresi kopyalayıp, e, yani kopyaladığınız adresi kendi paranız olduğu borsadan yapıştırarak oraya istediğiniz miktarda gönderim sağlıyorsunuz. T R C yirmi ağından maksimum on on beş dakika içinde, e, paranız M E X C borsasına geçiyor. Sonra, e, yani CEEK Coin'i almak için ilk başlangıcı yapmış oluyorsunuz. E, tabii ki burada daha da farklı, e, coinler, projeler var. Onları da ilerleyen zamanlarda değerlendireceğiz. Sadece, e, CEEK Coin'e kalmayacak, daha birçok proje var. Burada mesela V S G var. Wall Street Game, e, oyun projesi bu da. E, bunun da biraz daha anlaşma, anlaşma durumlarına göre bundan da, e, bir yatırım yapma söz konusu olabilir. Yani bir yatırım yapabiliriz buna da. Bu da bol sıfırlı bir, e, proje. Belki, e, güzel bir proje, ilerleyen zamanda güzel bir destek proje aldığını duyarsak buna da hep beraber inşallah gireriz. Buradan da güzel kazançlar sağlarız. Şu anda beklentimiz, büyük beklentimiz CEEK'te arkadaşlar. Umarım buradan güzel kazançlar sağlarız. Bu arada, e, CEEK yazarken burada CEEK üç L ve üç S var. Bunlar değil arkadaşlar. Bunlar future işlemler, kaldıraçlı işlemler. Siz sadece CEEK U S D T yazan spot alımdan, e, alım yapın. E, kaldıraçlı işlemler riskli işlemlerdir. Buradan istediğiniz şekilde, e, yatırım yapabilirsiniz. Gayet de güvenilir bir borsa. Ayrıca elinde CEEK tutan, CEEK tutan borsalarda şu anda güvenlik, e, güvenlik seviyesi olarak en yüksek M E X C borsası bulunuyor arkadaşlar. O yüzden M E X C borsasından, e, almanızı tavsiye ettim. Umarım, e, iyi şekilde anlatım yapabilmişimdir. E, CEEK Coin arkadaşlar, burada gördüğümüz birçok ünlünün, ünlü isimlerin ya da, e, eğitim sağlayan hocaların hayranlarıyla ya da ilgilenen kişilerle buluşmasını sağlayan bir platform. Bu platform ama şöyle bir platform. E, sanal gerçeklik üzerinde, yani mobil uygulama üzerinde ya da V R teknolojisi, V R cihazları üzerinden sanki adeta karşınızdaymış gibi, e, sanal bir gerçeklik sunarak sizlere Sevdiğiniz şarkıcıların ya da hocalar olsun eğitimle ilgili videoları daha gerçekçi şekilde ulaşabilmenizi sağlayan bir proje. Artı olarak ileride gerçekten e, YouTube gibi yerlere, YouTube, Spotify gibi yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü arkasında Apple gibi, Facebook gibi, Universal Studio gibi çok büyük şirketler e, mevcut. Yani buralarda bu fiyatlarda bırakmazlar. Yani en azından şu an yetmiş sentte, çok yakın zamanda bir dolar, bir dolar yirmi sentlerde e, olacağını düşünüyorum. Kısa bir özet geçmek istedim. Daha da detaylı e, bazı projeler var aklımda. Onları da böyle elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.